Selam sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdom'dayız. Şimdi bu Rise of Kingdom'da küçük bir etkinlik kodu gelmiş. Hemen bunu sizlerle paylaşalım. Kopyaladım. Ben daha önce girdim kodu bu arada. Sadece size ayarlar, diğer kodu kullan diyorum. Kullan diyorum. Gördüğünüz gibi bende mevcut. Hemen bir kod çıksın ortaya. Buradan bakarak hemen kopyalayabilirsiniz. Videoyu durdurarak buradan kodu aldınız. Güzel. Kodun içeriği biraz zayıf. Yani gördüğünüz gibi ben biraz önce girmiştim. Ee, pek de hoş değil. Bir iki yüz beş yüz cevher verse iyi olurmuş. Ama kodun içeriği düşük. Umarım daha iyi kodlarda görüşürüz diyeyim. Şimdi hesabın e, puanını düşürdüm. kırk altı kırk yedi milyondu. otuz dokuz milyona kadar bunu sıfırlattık. Ee, bunun sebebi de kırk milyonun altına indirmekti. Biraz fazla indirdik. Fazla sıfırladık herhalde. Tabii bu sıfırlama sürecinin iki artısı var. Bir, harcadığınız pasaport azalıyor. İkinci kısım ise şöyle bir durum var. Ee, ödül alıyorsunuz. Hızlandırma ödülü alıyorsunuz. İki olayı var. Hızlandırmalar kısmına girdiğim zaman şöyle gördüğünüz gibi beş dakikalık hızlandırma müthiş seviyede. Yani bunun büyük bir kısmı bu sıfırlamalardan geliyor. beş dakikalık kısmın. Ee, daha sonrasında harcayacağımız pasaport kısmı ise bunu size resmini indirmiştim. Hemen onu ekrana vereceğim. Şöyle göstereyim. Takribi olarak e, ben hesabım kırk yedi milyon falandı işte. E, on beş pasaport harcamam gerekiyordu. Şu an harcamam gereken pasaport dokuz. Yani burada bir altı pasaport karımız var. Pasaport sayım aslında çok iyi. Şöyle göstereyim. otuz dokuz pasaportum mevcut. Sadece gereksiz kullanmak istemedim. Ee, bir de gideceğim krallık e, K V K'dan yeni çıkmış bir krallık olacağı için tekrardan K V K'ya bir süre girmeyecekler. O yüzden benim tekrar e, yani gittiğim yer sakin bir yer olacağı için büyük ihtimal D torbası bir krallık yanlış hatırlamıyorsam. Ve e, Türklerin çoğunlukla bulunduğu bir krallık olacak. Çünkü benim burada birlikte oynadığım ekip oyunu bırakmıştı. Önceki videoları izleyenler varsa bunu hatırlayacaktır. Şu an için yaptığım şey çok basit. Hiçbir şekilde barbar vesaire bir şey uğraşmıyorum. Buraya geliyorum. Resmi forumdan e, görevlere gönderiyorum. Gönderimi yapıyorum. Daha sonrasında seyahat kısmını yapıyorum. E, daha sonrasında buradan malzememi üretiyorum. Askerimi üretiyorum. E, anahtar kısmını, han kısmını açıyorum. Kurye istasyon kısmını topluyorum. Şöyle göstereyim, mesela burada hiç şey gelmemiş. Malzemeyle alım gelmemiş. Daha sonrasında V I P'mi alıyorum. Ve yapacağım hiçbir şey kalmıyor. Tahmini yani on beş yirmi dakikalık bir şey sürüyor sürmüyor. Ee, başka bir işim kalmamış oluyor. Ee, tahmini bir Bir iki hafta sonrasında etkinlik videolarıyla birlikte yeni kod gelirse onları da sizlerle paylaşmış olurum. Buradan da ne kadar pasaport harcayacağınızı görmüş olursunuz. Bunu da ekranın soluna koyalım. Böyle. Elimde yeterince pasaport var. Bir sonraki gideceğim krallıkta meta bir komutanı fullleyebilmek için altın kafayı biriktirdim. dokuz yüz üç tane olmuş elimizde. Çok iyi bir rakam. Yani böyle keşke bin iki yüzleri görseydi. Ama aktif bir şekilde oynamadığım için. Klasiktir. Benim Rise of Kingdom serüvenim hep bu şekilde. Yani günlük e, ayırdığım süre otuz dakikayı kesinlikle geçmiyor. Yani böyle yanda duruyor gibi bir şey. Arada çok nadir bakmak istediğim zaman bakıyorum. Hardcore bir oyuncu değilim. Yani bu hesap nereden baksanız dört yıllıktır. dört yıldır oynayan diğer muadillerine vakit harcayanlara baktığınız zaman e, çok daha iyi durumda olabiliyor. Ben şu an o konumda değilim. O kadar e, uzun süreli bir, yani günlük oyun sürem fazla değil. Sadece atıyorum günlük otuz dakika gibi ufak bir göz geçirme gibi bakabilirsiniz buna. Daha sonrasında yapacağım pek bir şey kalmadı. Yeni krallıkla birlikte biraz daha e, şey yapmayı düşünüyorum. Ekipman ve e, bir tane meta kıta çıkmak istiyorum. Bunun için Scipion var. Şurada.
Hostem potentem vendo.
Bir tane Scipion var full. Bu işimi görecektir.
Ignavus ac proditos.
Tahminimce Liu Che Scipio yapacağız gibime geliyor.
盖 有非 常之功，必待非常之人。
Şu an için meta bu şekilde. Ama sonuçta benim ayırdığım süreye bakarak e, örnek veriyorum. Katıldığım krallıkta birisi var diyelim ve bu vatandaş, örnek veriyorum, günde sekiz saat on saat ayırıyor diyelim oyuna. Şu pasaport kısmını kapatayım ekrandan. Şimdi sekiz on saat ayıran vatandaş sana der ki, örnek veriyorum, gelecek ay yeni bir piyade komutanı gelecek, bekle dediği zaman onun dediğini uygularsın. E çünkü o senden daha bilgili, daha fazla vakit ayırıyor bu meta durumuna, komutan kısmına. O yüzden onun dediğini yapar. O bana Liu Che full derse bunu fulllerim. Tek kıta sağlam bir piyade çıkarım. Ekipmanlarımı biraz ufak tefek geliştirmeye çalışırım. Ekipman kısmında ise en son hangi komutanda?
儿时并肩细。
A queen by title.
Le titre de roi n'est pas important.
Hangi komutana giydirmişiz bu ekipmanı ya?
In Africa urex ventus
Heh, bunu da Scipio'da duruyor. Burada mesela bizim e, şu an sadece bir eldiven eksiğimiz kaldı. Onu da şu an zaten yapabiliyorum. Üretebiliyorum diye hatırlıyorum. İki tane kritik itemimiz var. Ayakkabı ve hançer. Gayet kafi. Bir sıkıntı yok. Eldiveni de bu eldiven ne veriyordu? Pardon, ona bir bakacağım. yedi buçuk savunma. Şimdi yedi buçuk savunma yerine burada benim üretebildiğim eldivene bakmak istiyorum. yedi buçuk savunma yerine sekiz savunma. Bunun bir de kritiği olursa kaç? iki buçuk mu veriyor? üç mü veriyor? Yani Ee, bir de simgesel özellik de alacağız tabi buradan. O da var. Bence kutsal irade her türlü daha iyi. Her türlü daha mantıklı. Bunu yapmak çok daha mantıklı. Yani bunu yapacağız büyük ihtimal sonraki videolarda. Bunu yapacağız. Yeni krallığa geçeceğiz. Farm hesaplarını tekrar aktif hale getireceğiz. Çünkü pasif durumda oynamıyoruz. Ee, yeni krallıkla birlikte farm hesaplarını aktif hale getirince oradan bir farm gelirimiz olacak. O farm gelirini bu hesaba geçireceğiz. K V K'yı hazırlayacağız. Daha sonrasında buradan yeni komutan ve yeni ekipman fullleyeceğiz. Tek kıta oynayacağım. İkinci kıtayı oynamayacağım. T dört bir hesap gerek yok. Ee, yani pay to win bir oyun olduğu için çok aşırı abartmaya gerek yok. Sadece keyif almak babında ufak bir oyun süremiz mevcut zaten dediğim gibi. Ben de bunu öneriyorum sizlere. Yani böyle günde çok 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 uzun zamanlar ayırmak çok mantıklı değil. Çünkü net bir şekilde yatır al, yatır al mantığı var. Yani emeğinizle çok aşırı bir şey kazanamadığınız için çok aşırı fazla emeğinizle vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Ha şimdi şöyle bir şey de var. Ee, bazı arkadaşlarım mesela şöyle söylüyor. Atıyorum işte burada bir etkinlik oluyor. Diyor ki ben bunda saatlerimi harcamak isterim. Bana keyifli geliyor diyor. Mantıklı mı? Mantıklı. Bazı buraya güzel etkinlikler geliyor. Adam diyor ki ben, ben diyor bunu iki saat oynarım diyor ya. Yani hoşuma gitti diyor. Onun gibi güzel etkinlikler, keyfiniz e, böyle yani size keyif verecek etkinlikler geldiği zaman tabii ki de iki üç saat dört saatinizi gömebilirsiniz keyfinize göre. Ama dışarıda böyle hani çoklu barbar yapayım, şunları da bağlayayım, şunları da bağlayayım, şunları da alayım'a girdiğiniz zaman o iş biraz aşırı farma dönüyor ve günün sonunda aşırı farm her oyun için tehlikelidir. Yani bu oyunda da olduğu gibi sonu yok. Ee, yani işte şey mi, karlı mı? Çok karlı, çok mantıklı. Yani e, çoklu barbar yapmak gerekiyor. Yapmamak e, gerçekten şey, nasıl diyeyim size, bir kayıp. Yapmak gerekiyor. Özellikle güzel bir Richard'ınız, um, Y S G'niz olabilir, Theodor'unuz olabilir. Hani e, diğer komutanın ismi neydi şimdi aklıma gelmedi. Bir tane daha yapan okçu vardı ya. Adı. Bende yok mu ya? Herhalde bende yok. Neyse çok da önemli değil. Böyle yani üç tane falan olması lazım. Alan vuran. Onlardan e, vardır. Yaparsınız. Ben mesela Richard Theodoro yapabiliyorum. Benim Y S G'm full değil. Bu şekilde deneyebilirsiniz yani. Ya örnek veriyorum şuradan bir bir, iki, üç, dört, beş, beşini bağlasak fena olmaz. Yani oynasanız, vakit geçirseniz karını alırsınız. Ama bunu hani böyle bir günde her gün altı saat, her gün yedi saat. Bir de kendi hesabın işte bir iki saat etkinliğini yaptın, oyunu oynadın. Cart curt iki saat bitti. Ondan sonra arkasına böyle altı saat farm.
Onun arkasına bir yedi saat <laughs> sekiz saat farm falan bilmiyorum. Yani çok şey geldi. Ya biraz korkutucu geliyor. Biraz şey geliyor yani. E, tamamen sizin mentalinize kalmış. Bir ay sonra bırakmayacaksanız deneyebilirsiniz. Bana mantıklı gelmiyor. Ben pek o tarzda yapacak birisi değilim yani açıkçası. Severim, bazı oyunlarda keyif verir farm. E, hoşuma gider ama bu belli bir süreçtir. Yani bir aydır, iki aydır, üç aydır, hadi bilemedim beş altı aydır. Bilmiyorum, fazlasına çok geçemem. Çok örnek vermem gerekirse mesela Conquest Blade'de benim güzel bir hesabım vardı. Şu ana göre iyi mi bilmiyorum. Uzun bir süre sadece kısa süre kısa süre girdiğim için ufak tefek e, keyif almak için kuşatma vesaire giriyorum o hesapta. Yani o zamana göre yani oyunun birincisi falan herhalde bin beş yüz leveldi. Benim hesabım bin yüz leveldi. Yani öyle bir e, şey vardı yani. Bende bir hesap vardı. Orada içerik üreticiliği vesaire bla bla. Orası güzeldi mesela. Farm kısmını seviyordum o oyunun. Bazı oyunların farm kısmı da savaş olabiliyor. Öyle bir durum da var. Yani farm yaparken, yani farm yapmam bile aslında bir savaş oluyor. Şimdi o oyunda da öyleydi. Yani mesela farm yapıyorsun ama savaşıyorsun. Yani savaşarak farm yapıyorsun ve bunu botlara karşı falan değil. Bildiğin birebir gerçek oyuncuyla savaşarak farm yapıyorsun. Bazı oyunlar bunun yani bug'ını bulmuş diyorum ben. Savaşarak e, farm yapma olayı çok mantıklı. Yani aşırı mantıklı bir durum. Conquest Blade bu işi çözmüş mesela. O yüzden bitmiyor oyun, ölmüyor. Yani oyuncusu ne kadar azalırsa azalsın e, farklı bir yapıda olduğu için gün geliyor tekrar yükseliyor yani. O oyunla da ilgili birkaç video yakında e, paylaşırım. E, yeni sezon falan gelecek diye biliyorum. Neyse, konumuza dönelim. Kısa bir sohbetimizi ettik. Kodumuzu paylaştık. E, sıradaki krallığa tahminimce bir, bir hafta iki hafta sonrasına geçeceğim. Geçtikten sonra bir genel durum değerlendirmesi videosu olur. Yeni komutan fulleme videosu olur. Ekipman videosu olur. Yeni etkinlik gelir, onu sizlerle birlikte paylaşırız. Etkinliğini yaparız. Ama K V K için birazcık daha zamana, süreye ihtiyacımız var. Çünkü farm hesaplarından da onları da tekrar bir aktif hale getirmek birazcık kaynak. Yani minimum yani ikişer B falan eklemem gerekiyor. O da çok basit. Yani böyle dediğime bakmayın. Yani sabah on dakika, akşam on dakika ile birlikte günde iki kez dört hesaptan farma gönderdiğin zaman takır takır kaynak geliyor. Bu oyunun da bu tarafını seviyorum. Yani para yatırmadan öleceksin diye bir şey yok. Çözümleri var. Çözümlerini ürettiğiniz zaman iyi oluyor. Farma dair kanalda yine detaylı bir video mevcut. Gayet sevilen, beğenilen, izlenen bir video. Ona bakabilirsiniz. Farm hesaplarına dair bütün detaylar gibi bir şey olması lazım. Orada gerçekten böyle adım adım ne yapacağınızı söylüyorum yani. Evet. Şimdilik bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.